Kırmızı Oda'nın başrol oyuncusu Binnur Kaya ile diziye geçen sezon Sadi karakteriyle konuk olan Erkan Petekkaya çok iyi dost oldu. İki başarılı oyuncu ailece de görüşmeye başladı. Erkan Petekkaya geçen haftalarda evinde ağırladığı Binnur Kaya için şu satırları yazmıştı. Kalbi temizim, nur yüzlüm, Allah'ıma bin şükür. İyi ki seni tanıdım. Çok şükür, nasıl da güzel bir insan tanıdım. Nasıl da keyifli ve yaratıcıydı seninle çalışmak, oynarken yaşamak. Teşekkür ederim Binnur'cum. Sen çok büyüksün Binnur'um.
Canım. Karıcığım.
Birlikte çıktığımız bu yolculuk ne kıymetli, ne benzersiz. Yepyeni başlangıçlara adım attıklarını bilmenin hazzı dünyalara bedel.
Bilmiyorum çekiyor mu acaba? Teşekkür ederim her şey için.
İki ünlü oyuncu hafta başı bir ödül töreninde bir araya geldi. Erkan Petekkaya, Binnur Kaya'ya ödülünü verirken önünde diz çöktü. Çok duygulanan Kaya da eğilip Petekkaya'ya sarıldı.
Erkan Bey, Erkan Bey, ödülü siz veriyorsunuz zaten. O masada uzun uzun oturdunuz. Hepimiz izledik baş başa. Alkış!
Çok iyi ya.
Binnur Kaya ödülünü Kırmızı Oda'ya konuk olan tüm kadın oyuncular adına aldı. Diziye geçen sezon Melisa Sözen, Evrim Alasya, Burcu Biricik ve Pınar Deniz gibi çok sayıda başarılı oyuncu konuk olmuştu.
Binnur Hanım, buraya kadar geldiniz. Size teşekkür ediyoruz. Bir konuşma alırsak sizden.
Çok teşekkürler herkese, herkese. Kusura bakmayın, çekimden yetişmeye çalıştım. Ee, yani ben bu ödülü tabii ki kendi adıma alamam. Ee, Kırmızı Oda'ya konuk olarak gelen bütün harika kadın oyuncular adına alıyorum. Çok çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Alkışlar Binnur Kaya için ve Erkan Petekkaya için ödüllerini aldılar. Sahnemizi şereflendirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sırada ilk defa burada izleyeceğimiz ve
Öte yandan Erkan Petekkaya kendisinin de ödül aldığı geceye eşi Didem Petekkaya ile el ele katıldı.
Hey, hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız Erkan Bey?
Teşekkür ederim ben de.
Birkaç kelime alsaydık, uzun zaman sonra ödül törenine katılıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Birkaç kelime.
Çok sağ ol. Hepinizi seviyorum. Saygılar. İnşallah ödül alırım. İnşallah. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Eşi Perşembe günü ise Orhan Gencebay'ın oğlu Gökhan Gencebay'la Seda Han'ın nikahına katıldı.
Teşekkür ederiz.
Ee, iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Sen iyi misin kardeşim?
Ee, güzel bir gece, teşekkürler bizdeyiz. Güzel bir gece diye neler söyleyeceksiniz? Birkaç cümle alsaydık.
Ee, e, tabii ki Orhan abiyi çok seviyoruz. Onunla büyüdük. Ee, onun da oğlunun düğününe katılmaktan şeref duyuyoruz. Sağ olsun bizi de davet etti.
Petekkaya, Binnur Kaya ile ilgili gelen soru üzerine ise onun önünde her zaman diz çökerim dedi.
Binnur çok önemli bir insan. Yani hani bizim aile dostumuz. Ee, ben Binnur gibi güzel insan çok az tanıdım hayatımda. Oyunculuğu da ayrı bir şey. Ee, o yüzden tabii ki onun önünde her zaman diz çökerim yani. O çok önemli bir insan. Yani. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.